Evet, şimdi geldik en güzel yerine. Şimdi Arın havucu döküyor.
Arkadaşlar bakın kıvama. Arkadaşlar bu galiba dökülecek. Şöyle mi?
Hadi dök Arın havucumuzu. Çünkü havuçlu kek yapıyoruz değil mi?
Evet. Oo, çok güzel.
Biraz da tarçın dökelim. Arın çok seviyor.
Tarçın.
Dilda da çok seviyor.
Anne ben dökeceğim ben.
Yeter.
Tarçınsız.
Ne yaptın Arın ya?
Ya.
Dur dur, biraz alacağım, dur. Bekle.
Anne tarçımı ağzıma atıyorum.
Hadi karıştır.
Arkadaşlar çok tarçın dökmeyin siz de.
Arkadaşlar.
Hiç güzel olmaz.
Arkadaşlar bakın ben de karıştırıyorum. Benimki de çiçek olsun diye minnacık.
Tamam. <laughs> Hadi Dilda karıştır. Tembel Dilda, bir saat karıştıramadım.
Anne yağ döksene benimkine.
Hayır hayır. Ya çok pahalı.
Bakayım.
Hayır yeme. Dilda hadi karıştır.
Ama anne tarçınlı çok güzel. Ben biraz yiyeceğim. Anne ben niye böyle üstüme dökülüyor diye yavaş yapıyorum.
Hadi hadi karıştır sen.
Tarçına bakın ama tarçın daha güzel. Değil mi anne?
Dilda yavaş karıştır Dilda.
Niye dursana?
Ablam kim kaldı?
Tarçınsız kek olmaz.
Evet, şimdi unumuzu atıp fırına koyacağız arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyoruz artık.
Bay bay. Anne o.